Işık hala doğudan yükseliyor, yükseliyor.
Işık hala doğudan
Hala kovalıyor gece gündüzü, gündüz geceyi, gündüz geceyi.
hala kovalıyor gece gündüzü,
Gökyüzü hala kuş, hala kuş, su, balık, su, balık, toprak, toprak, insan kokuyor, insan kokuyor.
gökyüzü insan kokuyor.
Eskiyenler de var, eskiyenler de var, hala eskimeyenler de, eskimeyenler de.
Eski hala hala
Zaman hükmünü icra ediyor, icra ediyor, gelen gidiyor, gelen gidiyor.
zaman hükmünü
Hala dönüyor dünya, dünya.
hala dönüyor.
İnsan, yine insan, insan.
İnsan yine
Unutuyor, unutuyor. Değişen ne? Değişen ne?
Değerli dinleyenler, Övülmüşün uyanmışa nasihatleri içinde hizmetçilere nasıl muamele edileceğini okuyorduk, devam ediyoruz. En son olarak dört bin beş yüz otuz dokuz numaralı beyitte şöyle demişti: Alırken, verirken kolaylık göster ve dürüst hareket et. Böyle yaparsan yolun her vakit açık olur. Devam ediyoruz. Eğer elin dara girerse ey mert yiğit, başkalarına bundan sızlanma. Sevenlerin duyar fakat yardımına koşmazlar. Seni sevmeyenlerse gülmek için bir fırsat bulurlar. Arkadaş, dost veya kardeş nazarında itibarın kalmaz. Ve bunun acısından gönlün yaralanır. İyi insanlara katıl ve onlarla münasebette bulun. İnsan ol ve insanlar arasında yaşa. Hisseli işlere girişme. Ve böyle işe mal yatırma. Al yanağın pişmanlıktan sararır. Evin barkın büyük ve işlek yollara yakın olmasın. Sana zararı dokunur. Bunu iyice düşün. Beye veya taşan nehre komşu olma. Hisara yakın durma ey iyi kalpli insan. Bu üç komşuluktan sana bir fayda olmadığı gibi, bunlardan gelecek zarar da önlenemez. Ev almak istersen komşusunu sor. Yer almak istersen suyunu sor. Kötüye katılma, selametle yürü. Daima doğru ve dürüst ol. Küheylan gibi meydanda cevelan et. Ne varsa ona kanaat et. Bey adını al, hırsına hakim ol ve huzur içinde yaşa.
Ölümü unutma, gaflete düşmezsin. Rabbini unutma, gözün kapalı kalmaz. Sözünü düşünerek söyle, sana keder gelmez. Hayatını boşuna geçirme, pişman olmazsın. Çok gururlanma. Herkes senden tiksinir. Çok hasis de olma, sana söverler. Alçak gönüllü ve insanlığa karşı insanlık gösteren adam ne der? Dinle. Sen iyi nam kazanmak istersen gayret et, çok cömert olmaya çalış. Hür insanı gerçekten kul etmek istersen cömert ol, mal dağıt, karşılığını görürsün. Bir gün başının göklere ermesini istersen her işi dikkatle ve bilgiyle yap. Adının dünyaya yayılmasını istersen yolcuya iyi muamele et. Adının dünyaya yayılmasını istersen yolcuya iyi muamele et. Adın dünyayı dolaşır. Huzur içinde yaşamak istersen ey yumuşak huylu insan, ihmalkarlığı bir tarafa bırak. Allah'a kulluk etmek istersen, vücuda arzuladığı her şeyi verme ve bunun kapısını kapat. Her türlü iyiliğe erişmek istersen, vücudu zapt-ı rapt altına al ve nefsine hakim ol. Takva sahibi çok güzel söylemiş. Ey ürkek ve mütereddit insan, buna göre hareket et. Bu vücudun her dilek ve arzusunu yerine getirme. Dileğine kavuşursa sahibinin başını yer. Ona iyilik yaparsan o sana kötülük eder. Ona kötülük yaparsan çaresiz sana karşı boyun eğer. Övülmüş sözünü bitirdi ve ey kardeş, avamın tavır ve hareketi böyledir dedi. İşte duyduğun gibi sana izah ettim. Bunları anladınsa artık soracak bir şeyin kalmamıştır. Uyanmış cevap verdi ve ben bu sözlerin hepsini dinledim ey dürüst tabiatlı insan dedi. Sana soracak bir şeyim daha var, onu da bana izah et. Ben insanlara karışırsam, onlara gidip gelirken bunu endişesiz ve huzur ile yapmam lazımdır. Şüphesiz beni yemeğe çağıracaklar ve ben çağırınca onlar da bana gelecekler. Yemeğe nasıl gitmeli ve yemeği nasıl yemeli? Çağırırken de nasıl çağırmalı ey kardeş? Bunu da bana açık olarak söyle. Bu hususta biraz malumatım olsun. Evet, ziyafet ve yemek adabını da bundan sonraki bölümde okuyalım.
Işık hala doğudan yükseliyor. Hala kovalıyor gece gündüzü, gündüz geceyi. Gökyüzü hala kuş, su, balık, toprak, insan kokuyor. Eskiyenler de var, hala eskimeyenler de. Zaman hükmünü icra ediyor, gelen gidiyor. Hala dönüyor dünya. İnsan yine insan. Unutuyor. Değişen ne?